Bir video sorumuz daha var, görelim.
Hocam kıyametin günü saati belli mi? 1450'den sonra Peygamberimiz kıyameti bekleyin demiş.
1450 yılından sonra kıyameti bekleyin diye bir hadisi şerif var mı hocam?
Böyle bir şey yok efendim.
Yok. Yanlış bilgi.
Ama mesela bakın bu konuyla ilgili şu ayetleri okuyayım mesela. La uqsimu bi yevmil kıyame. Kıyamet gününe yemin ederim. Dikkat çekiyor Cenab-ı Hak. Ve la uqsimu bin nefsil levvame. Haddini bilen, günah işleyip de tevbekar olana ona da yemin ederim. Eyahsebül insanu ellen necma'a izame. İnsanoğlu dağılmış ölü kemiklerini toplayamayacağımızı mı sanıyor? Bela kadirine ala en nüsevviye benane. Tırnak uçlarını bile yerli yerine koymaya biz muktediriz. Bel yuridul insanu liyefcura emame. İnsanoğlu öldükten sonra dirilmeyi, kıyameti yalanlıyor, yalanlamak istiyor. Yes'elu eyyane yevmül kıyame. Kıyamet günü ne zaman? Feyza berikal besaru. Gözlerin kamaştığı ve hasefel kameru ve cum'aş şemsü vel kamer. Ayın güneşin birleştiği günde. Ama tarih olarak bakın, vahiy meleği Cibril Mescid-i Nebevi'de sevgili Peygamberimizin huzuruna geliyor. Dizlerini de Peygamberimizin mübarek dizine dayıyor.
İnsan suretinde.
İnsan suretinde. Evet. Dehye diye bir sahabe vardı. Endamlı, yakışıklı bir sahabi. <clears throat> Onun simasında geliyor. Ellerini de Peygamberimizin mübarek dizinin üzerine koyuyor.
Allah Allah.
Gözlerini de tam Peygamberimizin gözüne içine çeviriyor. Akbirni mel iman. İman nedir bana söyle. Efendimiz iman Allah'a, meleklere, peygambere inanma. Doğru söyledin diyor. Allah Allah. Sahabenin dikkatini çekiyor ya bu. Kim bu ya? Bilmeyen biri gibi soruyor. Bilen biri gibi de onaylıyor, tasdik ediyor.
Cevap.
İslam nedir? Haber ver bana. İslam namaz, oruç, hac, zekat, kelime-i şehadet. Doğru söyledi. Peki ihsan nedir? Yani İslam ahlakının temeli nedir? Allah'ı görüyor gibi hareket etmen. Sen Allah'ı görmüyorsan da Allah seni görmektedir. Kıyamet ne zaman kopacak?
Soruyor.
Soru. Peygamberimizin cevabı bakın.
Bu konuda sual sorulan ben, sual soran senden daha bilgili değilim. Sen ne biliyorsan ben de onu biliyorum. Yani sen kıyametin tarihini bilmiyorsun ey Cibril. Ben de bilmiyorum.
Allah Allah.
Allah Allah. Demek ki bu gelen kişi de önemli bir şahsiyet. Sen ne biliyorsan ben de onu biliyorum. Sen bilmiyorsun, ben de bilmiyorum. Peki alametlerini söyleyebilir misin? Söyleyebilirim.
Kıyametin alametleri neler?
Kıyametin alametlerini söyleyebilirim diye Efendimiz söylüyor. Bazı alametlerini sayıyor. Doğru söyledin diyor ve kalkıp gidiyor. Sahabe-i kiramın sabrı bitti. Ya Resulallah kimdi bu? Bu Cibril.
Cebrail aleyhisselam.
Vahiy meleği. Size dininizi öğretmesi için Rabbim gönderdi. Bakın iki peygamberi cami dolu cemaatin huzurunda konuşturuyor. Dinin temel esasları böylece cami dolusu cemaat şahit oluyor. Yani demek ki vahiy meleği Cibril bilmiyor. Peygamberimiz bilmiyor. Biraz önce kardeşimizin dediği 1450 yılından sonra böyle denilmesi de doğru değildir.
Kıyameti bekle. Hadisi şerifi.
Evet efendim.
O sahih bir hadis değil diyor hocamız.
Ama birisi yine metassaah diye soruyor da Efendimiz ne hazırlar, kıyamet ne zaman diye soruyor. Sen ne hazırladın diyor. O da Allah ve Resulünü çok seviyorum. Öyleyse Allah ve Resulünü, Allah Resulünü seven onunla beraber olacaktır.
Allah razı olsun hocam.
Cevabını.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.